Herkese yeni bir günden selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce ben burada bir <laughs> Trendyol alışverişim videosu çektim. Ve şu anda buranın halini sizlere göstermek istiyorum. Hemen kamerayı döndürüyorum. Şuradan başlayayım. Gördüğünüz üzere her yer paket ve her yer dağınık şu anda. Burada pijama takımım. Burada da diğer aldığım ürünler var. Kıyafetlerin hepsiciğini yıkamaya attım. Kirliye attım. Siz muhtemelen bu videodan önce o videoyu izlemiş olacaksınız. Trendyol'dan aldıklarım videosunu. Ama şu anda yıkanmadığı için hiçbir kıyafeti giymedim. Bu arada bu e, sivitimde arkadaşlar şöyle bir leke var. Ama asla ve asla çıkmıyor bu leke. Neler neler denedim, neler neler yaptım. Yani çok da böyle takılınacak bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Siz de onu görmemi, görmeyi verin yani. <laughs> Çünkü ben bu siviti gerçekten çok seviyordum. Normalde pembe bir şey sevmem. Ama bunu bayağı e, seviyordum. Ama işte sevdiğin her şey bir, bir gün gidiyor. <laughs> Bu arada bugün günlerden çarşamba. Annemler gitti. Dün gittiler. Hakan geldi Adana'dan. Onlar gittiğinden bir iki saat sonra Hakan da geldi, zaten yoldaydı. Dediğim gibi ben şu anda biraz önce e, bir video çektim. Burası şu anda darmadağın. Burayı hemen bir toplamam lazım. Bu arada sabah kalktım, yine başımda böyle bir hafif bir ağrı var. Video çekeceğim diye biraz makyaj yaptım. Esra Erol'u izliyorum. Karşımda da laptop'tan onu açtım. Başımda yine bir ağrı var ama e, bilmiyorum yani böyle geçecek gibi de değil. Ne yapacağım bilmiyorum. Yine bir ilaç içmeme savaşları. E, dün gece çok geç yattım. beş, beşe falan geliyordu saat. Normalde ben o saatlerde yatmam. O yüzden muhtemelen sabah kalktığımda uykumu alamamış oluyorum ve e, başıma vuruyor, başım ağrıyor. Böyle yani bugün işlerim yok. Ben kahvaltımı falan da yaptım. Zaten saatlerimiz de e, üçe geliyor şu anda. Kahvemi falan da içtim. Ama bir daha içerim. Bir şeyler içmek istiyor canım. Yine bir şeyler içerim. Hakan geldiğinde bu arada alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Bugün e, yine ufak tefek bir şeyler almamız gereken şeyler var. Onları alacağız. Başka bir şey yok. Önemli bir şey olsa tekrardan görüşmek üzere. Şimdi Hakan aradı. Geliyormuş. Ee, arabada yirmi dakika falan orada olurum dedi. Yine alışverişe çıkacağız. Bir şeyler alacağız.
Ee, ben hala evimi toplayamadım. Bugün biraz üşengeçlik yaptım. <laughs> Canım başım ağrıdığı için biraz e, yapasım gelmemişti. Hala yatağı bile toplamadım. Ama şurada eşyalar vardı da hazır e, yeni eşyalar da gelmişken onları zaten atacağım. Eşyaları toplayacağım diye yatağımı da toplayayım dedim. Bu arada hemen size aldığım organizerleri e, nasıl yerleştirdiğimi göstereyim. Bu şekilde e, bu organizerleri ben gerçekten e, çok beğendim yani. Aşırı derecede toplu tutuyor şeyi, dolabı. Hakan biraz dağınıktır çünkü hemen her şeyi buraya atıveriyor. Böyle şey çorapları daha çok günlük kullandığı çorapları böyle koydum. Hiç açılmayanları falan daha hiç kullanılmamışlar şöyle arkada onları koydum. İşte herhangi bir yere falan giderken hemen oradan alabilsin diye. Hem kendime hem Hakan'a almıştım. Benim de aynı şekilde burada hiç açılmamış çoraplarım, çetiklerim, patiklerim arkada. Bu şekilde yine babet çoraplarını böyle kullandıklarımı, daha sık kullandıklarımı falan öne koydum. Yine hiç açılmamış çoraplarım var. Onları böyle sıralı koydum. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar bütün çoraplarım aynı. <laughs> Neredeyse beşer çift. Bunlar da mesela. Bunlar galiba altı yedi çift hatta. Hepsi aynılar. Yani ben hep aynı çorapları giydiğim gibi gözüküyor aslında ama her çiftten bir beş on tane var. Gördüğünüz gibi bakın bunlar da hep aynı. Bu şekilde arkadaşlar ben bu organizeri gerçekten bayağı beğendim. Benim çoraplarım biraz daha fazla olduğu için e, yamuk durdu. <laughs> Ama Hakan'ınkiler biraz daha şey oldu. E, daha m, toplu, daha böyle sıralı durdu. Bu aynısı bence kemer için de kullanılabilir. Hem kemer böyle açıldığı için bu şeyleri de düz tutacaktır. Şimdi ben bundan bir tane daha kemerler için alacağım. Ben bunu Trendyol'dan almıştım zaten. Dün kardeşim bizdeyken bizim burada Çarşım A V M ve Teddy var. Oraya gittik. Oradan aldık. Orada yirmi T L'ydi. Ben bunu on beş T L'ye aldım Trendyol'dan. Burada da böyle eşofman takımlarım, pijama takımlarım duruyor. <laughs> Şöyle sıralı bir şekilde. Artık daha pijama takımı almam diye düşünüyorum. Yaklaşık bir e, on çift yani on takım bir pijamam olmuştur herhalde diye düşünüyorum. Yazlık, kışlık yani mevsimlik, kışlık olarak. E, yazın artık bakarım bir şortlu mortlu takımlar. Zaten burada yani evin içinde ancak giyebilirim. Yani dışarısında maalesef ki giymem. Yani balkona falan filan çıkacağım için. Burası da çok bizim eski oturduğum yer gibi bir yer olduğu için e, çok giyebileceğimi sanmıyorum. Yine altı uzun şeyler bakarım. Üstü sadece kısa kollu şeyler alırım. Yazın artık alırım. Çünkü artık pijama şeyimi doldurduğumu düşünüyorum bence. Ee, böyle arkadaşlar ben şimdi hemen evimi toplamaya devam ediyorum. Hakan on beş yirmi dakikaya gelecek. Sonra da dışarı çıkacağız zaten.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Ben en son şeyde kalmıştım. Evi toparlayacaktım. Ama benim daha evi toparlamama kalmadan Hakan geldi ve dışarı çıktık. Markete gittik. Size birazdan aldıklarımı göstereceğim. Bu arada kargolarımı açmıştım. Siz bu önceki video olarak izleyeceksiniz onu. Onun içinden e, dik duruş korsesini ve e, kaşe bir pantolon vardı. Siyah kemerli, kendinden siyah kemeri olan. Onları iade kodu aldım arkadaşlar. İadeye göndereceğim çünkü beğenmedim. E, dik duruş korsesi biraz kalitesiz geldi. Bilmiyorum neden. Bir tane de kaşe pantolon vardı. O da hiç güzel durmadı. Hem üstümde güzel durmadı, hem de e, kumaşı böyle tülercek gibiydi. Kaşeymiş. Ben e, kaşe olduğunu okumadan aldım. Benim, bir de benim şeyimde üstümde güzel durmadı yani. Hani böyle bilmiyorum, mankende durduğu gibi <laughs> durmadı. O yüzden onu da iade edeceğim. Beğenmedim yani. O zaman şimdi aldığımız şeyleri hemen göstereyim sizlere. Şuradan başlayalım. Yine helva aldık. on beş T L'ydi bu. Değil mi Hakan? Bu on beş T L'ydi diye hatırlamaktayım. Şöyle minnoş kuşlarımıza ballı kraker aldık. Şöyle Hakan e, <laughs> dede şey almış kendine. Hakan böyle tüylere karşı bir alerjisi var. Tüy toplama aleti mi yok dersin, şey var dersiniz. İşte böyle fırçalar mı dersiniz. Bu ne kadardı aşkım? Bu altı T L falandı yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada saatlerimiz de on biri gösteriyor ve bu saate kadar çekemedim. Neden? Çünkü Hakan'ın <laughs> karnı açtı. Geldiğimizde direkt yemek yedik. Sonra da başım çok ağrıyordu. İlaç içtim, yattım. Anca şimdi geçti. Şimdi kalktım. Daha sonrasında da devam ediyorum market alışverişimize. Şöyle kuş yemleri aldık. Bayağı dört elli beş, dört elli beşti. Bayağı indirimdeydi. Şu şekilde. Kaç tane aldık? beş, dört tane <laughs> aldık. Konuşabilirsin aşkım. Ondan sonrasında unumuz çok az kalmıştı. Bu arada ben poğaçaları falan filan bu yani nedense kabarmıyor poğaçalarım. Acaba unumdan mı diye düşündüm. Sinan Gil unu vardı. O yüzden onu değiştirdim. Eriş un, al, un aldım bu sefer. Bakacağım bu nasıl. Bu böyle on dört T L'ydi. dört kilo on dört liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bunun bir yerlerinden un akıyor. Daha sonra şöyle bir tereyağı aldık. Bu tereyağı da e, Balkan tereyağı. Yine Çağrı Market'ten yaptık bu arada tüm alışverişi. Bu da e, elli T L'ydi. Kaymak aldık. Hakan'ın kaymağı on doksan beşti.
Yine ben e, Allah evlendiğimden beri şu bulaşık sabunlarından kullanıyorum. Bulaşık deterjanlarından. Şunların iki tanesi falan bitmişti. Bu yine e, iki tanesi böyle on beş liraydı Çağrı Market'te. E, yine bunlardan aldım. Çünkü iki tanesi ya da üç tanesi bitmiş olması gerekiyor. Ben köpürtmesini falan da bayağı beğeniyorum yani. Uzun zaman da gidiyor. Zaten büyükler bayağı. Şöyle Fide marka e, salça vardı. Bu dört, sekiz yüz otuz gram. Şöyle bir tane, iki tanesi on üç buçuk liraya geliyordu. Tanesi altı buçuk, altı kırk beş mi ne öyle bir şeydi. Bayağı uyguna geliyordu. Biz de iki adet aldık. Şöyle bir Baby Turco ıslak mendil aldık. Sonra cığıma şöyle iki tane Aynes süt aldık. Sonrasında da şöyle üç üç kiloluk bir yoğurt aldık. Bu da on altı doksan beş T L idi. Çay da çok uygun fiyatlıydı arkadaşlar. Bu da yirmi üç T L'ydi. bir kilogram çay yirmi üç liraydı. Çoğu yerde en fazla yirmi beşe düşüyor. Ee, burada bayağı uygundu. Daha sonrasında şöyle cheesecake yap aldım. iki adet. Kardeşim bu videoyu <laughs> izlerse. Cheesecake yap buldum. Yine kuş yemlerinin devamı. Şöyle dört adet aldık. Sonra Halley almış yine Hakan. Çilekli. Çilekli şeyleri seviyor musun aşkım? Şöyle ikili yedek ya da misafirlik falan, hani misafir gelirse unuttuysa vermeye falan diş fırçası aldık. Bunun ikisi de on T L idi. Şöyle bir Pringles. Şöyle, e, salamlar topluluğu. iki, dört, altı tane falan. Yine sosisim daha yeni bitti. Geçen alışverişimde almıştım aslında, bir ay falan oldu. Bayağı iyi gidiyor şu büyüklükte bir sosis. Normalde biz Hakan'layken hafta sonları sadece, e, bayağı böyle, e, şafat, şatafatlı bir kahvaltı hazırlıyorum. Hakan hafta içi yiyemediği için hani güzel bir kahvaltı hazırlıyorum ama kendimken hiç uğraşmıyorum yapmaya. Misafir geldiğinde falan kahvaltıda, e, yapıyorum. O zaman bayağı iyi oluyor. Elimdeki sosisleri direkt kullanıyorum. Buzluğa atıyorum bunları ben böyle. Çünkü dediğim gibi kendim olduğum zaman zaten yemediğim için çok uzun zaman gidiyor.
Şöyle iki adet yine benim normalde kullandığım e, kavanozlardan aldım. Bunların büyüklükleri iki litre falan vardır herhalde. Bayağı büyükler yani. Şurada altında yazıyor olabilir. Yazmıyormuş. Şöyle iki tane daha aldım. E, pirinç koymaya şeyim yoktu. Bir tanesine makarnaları koydum. Pirincim bittiği zaman pirincim de var sanıyordum ama yer kalmamış. E, bayağı yer alıyor bunlar da. Yani hem duruşu güzel hem de büyüklüğü güzel olduğu için aldım. Şöyle de bir et aldım ama et aldık ama et yağ akmış aşkım poşete.
Normaldir.
Sonrasında şu şekilde böyle yumurtalık vardı. otuz adet yumurtayı koyabiliyorsunuz. Hem bu şekilde koyduğumuzda buzdolabının üzerine de bir şeyler koyabiliyorsunuz. Yani yerde kaplamayacak bir organizer olduğunu düşünmekteyim. O yüzden şöyle bir yumurta kutusu aldım. Yine benim e, şu kelepçeli kabım durmuyor. Böyle kelepçeliyken düşüyor altından. O yüzden bayağı dandik bir şeymiş. Yani aslında Bim'den almıştım. İkili falan almıştım. Bir de kırk T L'ydi. O bayağı kötü çıktı. Beğenmedim yani pek. Onunla yapılmıyor. Altı çıkıyor. E, kalıp olarak durmuyor kek bunda. O yüzden bu da yirmi beş T L'ydi. Bayağı uygundu fiyatları. Aslında set olarak da vardı. Hakmar'da gördüm ama o da seksen T L'ydi. üç boy vardı yuvarlak. O yüzden hani şu anda üç boy gerek olmadığı için şöyle büyük boyunu aldım sadece. Bu da yirmi beş T L'ydi. Bir de e, pirinç aldık. Şöyle iki buçuk kiloluk. O içeride. O kadar. Bakalım alışverişimiz bu kadar değil. <laughs> Bu kadar değil. En son olarak şöyle Oral-B e, şarjlı diş fırçası aldık. Bu da yüz otuz T L idi. Burası arkadaşlar toplam alışveriş altı yüz doksan küsür T L tuttu. Yani yaklaşık yedi yüz T L'lik bir alışveriş oldu. Ee, bu aylık bütün alışverişimizi, her şeyimizi eksiksiz sanırım aldık. Yani artık ufak tefek ihtiyaçlar olduğunda markete falan çıkarız. Onun dışında zaten şu anda aldıklarımız çoğu şey her türlü bize, e, yetiyor.
Evet arkadaşlar, ben şimdi pijama moduna geçtim. Gördüğünüz gibi Hakan da uyuyor. Ee, saatlerimizde biri çeyrek geçiyor. Baya bir geç oldu. Biraz önce sizlerle cilt bakım rutinimi paylaştım. En son olarak da e, el kremlerimi sürüp yatıyorum. Bu kadar. <laughs> Bu yani bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.